Liv Hospital Gaziantep tarafından düzenlenen 2. Kök Hücre, Eksozom ve Somatik Hücre Uygulamalarında Güncel Yaklaşımlar Sempozyumu, Rejeneratif Tıp ve Kök Hücre Merkezi Direktörü Profesör. Dr. Erdal Karaöz katılımıyla gerçekleştirildi.
Gördük ve bunlar hücrelerin gerçekten böyle da yarım kalan projelerimizi tamamladık ve devam ettik. Bütün bunlar olurken dediler ki biz bir üniversite kuracağız. Grubun bünyesinde ismiyle bir hayalimiz vardı. Gerçek bir araştırma üniversitesi kuralım dedik. Ve sağ olsun aslında işte biz bunu öğrendiğimiz zaman inanılmaz heyecanlandık. Çünkü bu embriyonik kök hücreler aslında o 5 günlük blastokisti annenin rahmine implante etseydik ne olacaktı? 38 hafta sonra nur topu gibi bir bebek meydana gelecekti. O kadar güçlü olan bu hücreleri biz klonlama tekniklerinde kullanarak benim kulağımın arkasından bir biyopsi alıp tip 1 diyabet misiniz? Yani normal koşullarda bir insan yapabilme potansiyeline sahip bir hücre siz bir insana enjekte ederseniz farklılaşmamış bir hücreyi dahi kas hücresine farklı, evet diyoruz, sen artık bir kök hücresi diyebiliyoruz. İnsülin üreten hücreyi yapacağım, hastaya enjekte edeceğim pankreasına ya da ve insülin üreten hücrelerle tip 1 diyabeti tedavi edeceğimi hayal transplantasyonu sonrasında GVHD'de çok yoğun olarak kullanıyoruz. Bugün aldım haberi, FDA GVHD kök hücreleri. Bir tanesi bağlandı bu arkadaş. Amacı
Gaziantep'te bulunuş sebebimiz bildiğiniz gibi son yıllarda kök hücre tabanlı hücresel tedaviler ve egzozomlar konusunda bir hayli gelişmeler oldu. Tabii bu gelişmeler olurken iyi yönde olan gelişmeler de var. Tabii bunun zıttı olan kötü yönde ne yazık ki bilimsel olmayan, etik olmayan eylem ve davranışlar da söz konusu oluyor. Özellikle kök hücrelerin ilgi alanındaki hasta ya da hastalık grupları ne yazık ki günümüzde tıbbın %100 tedavi edemediği hastalar olduğu için bu hastaların istismar edilmesi hem maddi yönden hem manevi yönden zarar görmesi gibi durumlar söz konusu oluyor. Öncelikle şunu belirtmek gerekir. Ülkemizin mevcut yasaları gereği kök hücre tabanlı hücresel tedavilerin tamamı Sağlık Bakanlığı'ndan onay alınarak yapılmak zorunda. Bu şart. Bu işin etik tarafı, bir de bilimsel tarafı var. Bir de tabii doğru hücreleri doğru zamanda, doğru hastaya, doğru ellerle ve doğru bir rehabilitasyonla uygulamak gerekiyor. Doğru hücre demek şu demek, Sağlık Bakanlığı'nın onay verdiği, ruhsat verdiği laboratuvarlarda üretilmiş hücresel ürünlerin kullanılması gerekiyor. Fakat günümüzde görüyor ve şahitlik ediyoruz ki işte yurt dışından, işte Hindistan'dan, Güney Kore'den, başka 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 ülkelerden çantalarla getirilen hücresel ürünlerin hastalara hem de uygun olmayan koşullarda enjekte edildiğini ya da uygulandığını duyuyoruz. Bu doğru değil. O yüzden biz Antep'te bulunma sebebimiz hem hekim arkadaşlarımızı bu konuda bilgilendirmek hem de kamuoyunu bu konuda bilgilendirmek istiyoruz. Çünkü bu gerçekten çok acı verici bir durum.
Transplantasyonu sonrasında GVHD'de çok yoğun olarak kullanıyoruz. Bugün aldım haberi. FDA